Bulut tabanlı ön muhasebe programı Paraşüt şimdi %20 indirimde. Kaçırılmayacak bu indirim fırsatı ile siz de Paraşüt'ü tercih edin. Dakikalar içinde e-faturaya geçiş yapın. E-fatura gönderim ve alımlarınızda kullanabileceğiniz 300 e-kontör hediyesi kazanın. İster web, isterseniz de mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyin. Gelir giderlerinizi kolaylıkla takip edin. Stoklarınızı ve çoklu depolarınızı tek ekranda inceleyin. Detaylı raporlarla nakit akışınızı dengede tutun. Sınırlı süre için geçerli olacak yılın en avantajlı bu teklifi için geç kalmayın. Paraşüt ile ön muhasebe ve e-fatura yönetiminizi kolaylaştırın. Kampanyaya katılmak için hemen açıklamadaki linke tıklayın.
O zaman gelelim cumartesiye. Fenerbahçe'de Süper Kupa finalinde Galatasaray'la oynayacak. Galatasaray'da Trabzonspor'u 4-1 yendi. Cumartesi akşamı bir final var. Şeyi söyleyelim, onu da bilgi olarak söyleyeyim. Kulüpten aldığımız bilgiye göre herhangi bir transfer yapılırsa bu süreçte, şu anda Guendouzi çok fazla gündemde diye bunu söylüyorum. Kulüpten aldığımız bilgi şu: maçtan 24 saat önceye kadar gelip de lisansı çıkartılırsa kim olursa olsun Fenerbahçe'den de Galatasaray'dan da Süper Kupa finalinde oynayabiliyor. Yani bu şu demek: Guendouzi Cuma günü 20.30'a kadar gelip lisanslanırsa final maçında hocanın görev vermesi halinde ilk 11'de oynayabilecek, kadroda olabilecek. Ufak olarak bilgi olarak da söyleyelim. Guendouzi'yi zaten daha sonraki bölümlerde değerlendireceğiz transfer gündeminde. Hocam nasıl bir final bekliyorsun? Şimdi ihtiyacı olan hani şu anda tabii Çağrı abiden devam edelim.
Ben biraz yoruldum. Çağrı söylesin. Çok konuş ama seni evet.
<laughs> Estağfurullah.
Umursadığım için işte.
Evet Çağrı abi, nasıl bir final bekliyorsun? Daha ihtiyacı olan taraf hangisi? Yani şeye katılmıyorum, sana öyle pas atayım. Hani Fenerbahçe için kaybetse dahi çok büyük sıkıntı olacağını Tedesco açısından ya da takım açısından büyük bir mağlubiyet, geçen seneki Türkiye Kupası çeyrek finali mağlubiyeti gibi olacağını düşünmüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki kupadır. Ki Tedesco çok güzel bir yere parmak bastı. Hani bu takımla ilk kupam olursa diyor. Özellikle çok çalışacağız dedi. Sen ne düşünüyorsun finalle alakalı?
Ben olmaması gerekir ama olur diyorum. Yani Fenerbahçe kaybederse Fenerbahçe için bence olmaması gerekir. Tedesco'nun tartışılmaması gerekir ama ortamdan dolayı olur.
Ha.
Mesela Beşiktaş maçından sonra bile AU yapılan şeyler oldu. Kupa maçında yenildikten sonra. Ben bir de Galatasaray'a karşı kaybetmek, Galatasaray yani Fenerbahçe'nin hani dedin ya kim daha çok? Bence açık şekilde Fenerbahçe'nin bu kupaya daha çok ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Yani dediğim gibi o kulübün içinde bulunduğu ortamdan dolayı işte son maçlarda Galatasaray'a karşı kaybetmiş olması ya da kazanamamış olması diyelim.
Hı hı.
O yüzden Fenerbahçe'nin daha çok ihtiyacı var. Galatasaray zaten son senelerde işte 3 sene üstte şampiyonluğu var. Geçen sene Türkiye Kupası'nı da aldı. O yüzden bence yani ikisi arasında net şekilde Fenerbahçe'nin daha motive çıkması gerekir.
Hı hı.
Ama onun biraz da işte futbolcuların kişisel hazırlanmaları, oyunculara, hocanın şeyine göre, nasıl motive edeceğine göre.
Bir de eksikler de var bu arada. Belirsiz durumlar.
Bu arada hani Galatasaray Süper Kupa şeyle ilgili hani Galatasaray'da bir Osimhen eksik.
Değil mi?
Osimhen, Singo ve Jakobs.
Ya Jakobs genelde eksik ama. Jakobs yani çoğu maçta olmayan bir oyuncu.
Yani zaten sağlıklıyken de Eren ceza almadan önce Eren oynuyordu.
Evet. Eren oynuyordu. Eren şimdi geldi. Bu arada Eren Elmalı ile ilgili Atilla Türker.
Türker.
Onun çok ciddi iddiaları var.
Atilla abi.
Hani bilmiyorum iddia çünkü gazeteci ama bayağı böyle ciddi iddiaları var. Onunla da ilgili bir şey olmalı. Bir ara hani doğru mu değil mi? Atilla Türker'in iddiası boş mu değil mi? TFF bu konuda bir açıklama yapmalı. Yenilir yutulur şeyler söylememiş.
Hı hı.
Onu da bir hatırlatmış olalım. Şeye gelince Singo eksik Galatasaray'da, bir de esas eksik Osimhen.
Evet.
Fenerbahçe'de işte Fenerbahçe'nin orta sahası nasıl bir orta sahaya çıkacak? O kritik.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Fred kesin cezalı zaten.
Evet.
Türkiye Kupası'ndaki gördüğü kırmızı karttan dolayı. Alvarez son maçın kadrosunda yoktu. Şüpheli deniliyor. Yani yetişme ihtimali de var.
Yetişse ne kadar yetişmiş yani ne kadar sağlıklı olacak.
Tabii ne kadar hazır olacak tartışılır. Archie Brown kesin yok.
Evet.
Nesri ile Nene zaten milli takımda. Talisca ve Semedo'nun durumu da biraz daha doğrusu Semedo özellikle olumluya yakın şüpheli.
Olumlu gibi. Talisca da bence belli bir süre alabilir gibi.
Talisca da belli bir süre alabilir gibi. Yani şu anda aslında 3 önemli isim var belirsiz olan.
Hı.
Talisca, Semedo ve Edson Alvarez.
Bence burada ben Semedo, bu arada Mert Müldür'ü normalde biz eleştirdiğimiz zamanlar oldu. Dün çok iyiydi Mert Müldür. Yani ben çok müdahaleleri iyiydi. Golde zaten o ara pasını atan iyiydi. Ben Mert Müldür'ü dün çok iyi buldum. Ama yine de Semedo hazır olursa Semedo oynaması lazım. Şeyde yani daha güven veren bir oyuncu.
Hı hı.
Çünkü Mert Müldür'ün dediğim gibi iniş ve çıkışları çok yüksek. Hani standardı çok standardı olan bir oyuncu değil. Bazen beklemediğin kadar iyi oynuyor. Bazen de en basit futbolcudan beklemediğin hata yapıyor. Ama mesela dünkü Mert gibi olursa Semedo'yu da çok aramayız. Dünkü Mert gibi olursa.
Bence asıl Alvarez orada kritik parça.
Orada en kritik eksik Alvarez. Levent Mercan zaten gayet iyi.
Hı hı.
Archie Brown'un yerine. Ama orada en kritik Edson Alvarez çünkü Fred de yok. Fred olsa öyle demem.
Evet.
Ama şimdi bu durumda ne oluyor orta saha?
Fred cezalı.
İsmail ve Bartu ya da Yiğit Efe ya da işte Szymański'de şimdi gitme iddiası var ya da Szymański.
Bartu ya da Yiğit Efe belki. Szymański belki. Evet.
Szymański'nin de satılacağı konuşuluyor.
Hı hı.
Orada en kritik eksik Edson Alvarez olur eğer oynamazsa. Onun dışındaki diğer eksikleri Fenerbahçe şu anda şey yapar. Yani yedeği var bence.
Fenerbahçe favori mi peki sence maçtan önce baktığında?
Bence çok ortada görüyorum. Bazıları Galatasaray'ı daha favori görüyorlar.
Ortada. Hı hı.
Ben çok ortada bir maç olarak görüyorum.
Evet.
Hoca, sen nasıl maç olur? Mesela sert, gergin maç olur mu?
Evet hocam.
Yani mesela lig maçı öyle olmadı. Lig maçı içinde öyle çok futbolcu arasında sakin, maç sonunda şey oldu.
Tabii gayet sakin bir maçtı lig maçı.
Yine öyle mi? Bazen çünkü böyle en beklenmedik mesela bu lig maçına göre daha az önemli maç değil mi?
Evet.
Ama mesela bazen beklenmedik maçta olmadık gerginlikler çıkabiliyor. Bir de iki taraftarı da olacak.
Hı hı.
Ne diyorsun hocam? Nasıl bir derbi bekliyorsun?
Zaten Çağrı son söylediği cümleyle hani maç gergin olur mu falan cevabını verdi. Bazen öyle oluyor, <clears throat> bazen böyle oluyor dedi. Tamam işte öyle olur.
<laughs> Net bir şey söylemedi.
<clears throat> Doğru, doğru.
Aynen.
Hayır, evet doğru yani. Bir bunun üstüne ne söylenir? Çünkü futbolcu dediğin şey yani oyun oynanırken ani bir <clears throat> kıvılcımla başlar her şey.
Kıvılcım.
Hı hı.
Sıradan bir maçtır. Fakat oyuncu o anda dengesini kaybetmiştir. Rakibiyle böyle gelirken tak kafayı koyar. O kafaya koyunca onun arkadaşları gelir. O onu iter, o onu iter. Birdenbire ortalık panayıra döner.
Hı hı.
Ah, halbuki ne maçı? Öyle sıradan bir kupa maçı. Anladın mı?
Evet.
Bazen de lig maçı, dediğin gibi en son lig maçı gibi de oyuncular tamamen topa odaklanmıştır.
Tabii son maç öyleydi.
Birbirleri sakatlanınca topu dışarı atarlar. O da ona şey yapar falan filan. Aa, maç gayet tertemiz geçebilir. Bilmiyoruz ne olacağını. Derbi maçı bu. Bir kıvılcıma bakar. Ya onun için o konuda bir şey söyleyemem ben. Gergin mi geçer, nasıl geçer göreceğiz onu.
Saha içine baktığımızda
Yıllar önce değil, 2-3 sene önce bir Beşiktaş-Fenerbahçe maçı vardı. Ama İsmail Kartal'ın ikinci dönemi. Üçüncüsü değil.
tamam.
O dönem mesela o maç hiçbir iddiasız bir maçtı o. Hiçbir iddiası yoktu ve Apo Hoca şey dedi. Bu maçın çok gergin geçeceğini düşünüyorum. Çok şey olacak dedi ve harbiden de öyle oldu. Tribünlerden sahaya maddeler atıldı.
Ha.
Hatırlıyor musun? O tahminini hatırlıyor musun?
Evet tahmin yapmıştım da neden öyle oldu maçta anlamadım.
Ha. Evet.
Ne olmuştu, bir şey oldu.
Evet, ama sen de maçı yani hiçbir şey bekle ama ben böyle bir his geldi içime dedin.
Allah Allah.
Evet, benim böyle hislerim vardır.
Dedim şimdi
Geliyor sana
Geliyor,
öyle bir hissin yok ama.
evet.
bana bazen geliyor.
Yo estağfurullah ama
Şu anda evet.
Geliyor, yok doğru.
tahminlerim senin evet.
<laughs> Şu anda öyle bir hissin yok ama.
Evet. Ne?
Bu maç için öyle bir hissin var mı?
Yok, yok öyle içimde bir his yok ama o demek ki öyle ara sıra derler ya aptala malum olur diye, bana malum oldu yani.
Anladım. Estağfurullah.
Aptaldır.
Abdal.
O dönemlerde malum oldu
Aptal.
Estağfurullah.
bana.
Yine de estağfurullah.
Fark etmez, aptal, abdal, ben ikisine
<laughs>
Şeye ne diyorsun hocam?
de razıyım. He?
Saha içinde ne düşünüyorsun derbiyle alakalı?
Evet. Şöyle düşünüyorum ben. Şimdi <clears throat> ben eksiklikler var falan, evet. Fenerbahçe'nin eksikleri var. Ben eksikliğe şöyle bakıyorum. İsim olarak yazarsın. En-Nesyri yok. Nene yok. Fred yok.
Hı hı.
Edson Alvarez yok. Semedo yok. Archie Brown yok.
Talisca bir de.
Talisca yok.
Hı hı.
Değil mi? Kaç tane oldu?
8 oldu. 7-8 tane oldu.
Ben eksik deyince şöyle bakıyorum. En-Nesyri bugün olsa oynayacak mı ilk 11?
Hayır.
O zaman
Duramıyorum.
Değil değil.
eksik değil.
Evet.
Evet, Fener tamam, eksik değil.
Tamam.
2. Nene olsa oynayacak mı?
Muhtemelen hayır. Musab
Muhtemel
Mustafa'nın
oynayacak.
oynamayacak. Musaba oynayacak.
performansından sonra evet.
O zamanki Nene de bir eksik değil.
Değil.
Fred olsa oynayacak mı? Oynayacak.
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 Oynayacak yani Bartu'yla İsmail'den oynamayacak. Fred oynayacak mı? Fred eksik.
Hı hı.
Talisca. Son haftalara bak. Takımın skorunu yüklenmiş götürüyor abi.
Evet.
Oynayacak mı? Büyük ihtimalle oynayacak. Eksik.
Evet.
Mert Müldür'üm çok iyi oynadı dünkü maçta. Şeye göre, Çağrı'ya göre.
Hı hı.
Niye güldün?
Yok Çağrı, <laughs> devam edelim.
Sana göre yani. Sana göre çok iyi oynamış.
Hani sen çok <laughs> ya ben iyi oynadı yani.
Bana göre de iyi oynadı. Yani çok iyi demiyorum ben ama iyi oynadı diyorum.
Ya kendi kapasitesini gösterdi yani.
İyi oynadı. Tabi et mi balık mı bilmeyince birdenbire insana işini et gibi geliyor falan böyle, anladın mı böyle?
Evet.
Öyle geliyor işte. Ben de zaten hep şikayetim o. Bu çocuğu çözemedim.
Doğru doğru.
Çözemiyorum abi.
Ama işte zaten ben de onu diyorum.
Yani çözemiyorum.
Yani şimdi mesela cumartesi günü ona yakın bir performans gösterir mi onu?
Evet. Hayır senin gözüne çok iyi geliyor, anladın mı yani?
Evet.
Halbuki normalde baktığında iyi bir oyun oynadı.
Çünkü daha anlayamıyoruz ya aynen.
Evet iyi bir oyun oynadı. Ama çok iyi değil yani.
Tabii.
Ama iyi oynadı. Hakkını verelim. Fakat ne kadar iyi oynarsa oynasın, kendini bulduğu zaman sakat değilse, cezalı değilse bu takımın sağ beki kim kardeşim?
Semedo.
Semedo.
Semedo mu?
Tartışılmaz.
O zaman Semedo eksik.
O da eksik. Tamam.
Levent Mercan'a bayılıyorum. Vallahi dün gene bayıldım. Mesela bu Mert Müldür diyor mesela. Ben mesela Levent Mercan'ı çok daha dengeli, akıllı, topla ilişkisi, alışı, çıkışı, Kerem'le ve ikiye biri, içeri kıvrılışı, defanstaki çok rahat.
Kesinlikle.
Bizim 18'in içinde bile çalım atıyor. Kaleciyle paslaşıyor falan filan.
Evet, bir pozisyon vardı öyle bayağı.
Ya evet yani bakıyorum adam günden güne çocuk üstüne koyuyor. Sanki 10 yıldır burada oynuyormuş gibi. Hiç oralı değil bir oyuncu tipi mesela. Fakat her şeye rağmen eğer fizik olarak hazırsa, diriyse bu takımın sol beki kim olur büyük ihtimalle?
Muhtemelen Brown olur ama Levent olmalı bence.
O başka bir şey ama kim olur sence?
Evet, Brown oynuyor. Genelde Brown.
Brown olur.
Evet.
Yani hoca şu anda o sakatlanmasaydı ben Samsun maçına da Archie Brown'la çıkardı.
Muhtemelen.
Hani değil. Çünkü son maçlarda Archie sakatlanmadan önce Archie de toparlamaya başlamıştı kendini.
Evet.
Fizik olarak evet.
Fizik olarak da falan tam öyle yardırmaya başlamıştı.
Bir de Alvarez var.
Archie olur. Alvarez olsa oynamayacak mıydı Samsun maçı?
Oynar. Çok net oynayacak.
İşte bunlar eksik.
Yani 5 eksik.
Yani evet ben buradan Nene ile
Aynen.
3 eksik sayın.
5.
yok. 5 eksik.
Fred, Talisca, Semedo, Archie Brown, Alvarez.
Semedo, Archie Brown. Ha Fred, pardon.
5 eksik.
5 eksiği var Fenerbahçe. Galatasaray'a gelince kim eksik?
Osimhen.
Osimhen eksik.
Başka da yok bence.
Tabii o mantıkla
Yok tabii ki.
Yani sağ bekte
Şimdi
Jakobs'u sayma.
Şallahi, sol bekte Eren.
evet. Abi işte onu söylüyorum. Ben nasıl En-Nesyri'yi saymıyorum.
Hı hı.
Efendim Nene'yi saymıyorum. Ki Fenerbahçe'de banko maçları var.
Evet. Hı hı.
Şimdi Jakobs eksik denir mi abi? Zaten Eren Elmalı iyiyse Eren Elmalı oynuyor büyük ihtimalle.
Evet.
Efendime söyleyeyim Singo. Peki ne oynayacak Singo? Tamam Singo iyi oyuncu. Ne oynayacak? Singo stoper oynar. Kim oynamayacak?
Yok canım ya.
Hayır kim oynamayacak? Mesela Abdülkerim oynamayacak. Tamam mı? O zaman da insan diyecek ki Abdülkerim eksik.
Bir de 5-7 Galatasaray işte Frankfurt deplasmanında öyle olunca.
Ya neyse yani Abdülkerim eksik
Evet.
Bir de sağ bekte de hocam Singo'nun hani Şallah'ı daha çok sağ bekte maça çıktı.
dersin. Tabii <clears throat>
Sakatlıktan da dolayı ama hani ideal bir sağ bek bence.
şu anda Salah'ı oynamasa, sakatlansa, orada Singo oynasa ben Şalay'ı eksik derim Galatasaray'da.
Hı hı.
Yani Galatasaray'da Salah'ı eksik derim. Adamın sağ bek performansı
Evet.
Tabii.
10 numara.
Doğru.
10 numara. Şimdi böyle eksik olur, anladın mı? Şimdi bakıyorum ben.
Lemina eksik. Eksik de Lemina oynadığı zaman oradan
Lemina eksik değil bu arada. Geldi o.
Lemina kadroda.
hayır eksik diye oynamadığı zaman eksik diyorlar ya.
Ya o dönem hani bir dönem
He, o dönem maçta.
Ama Galatasaray'ın orta sahasına baktığında Torreira, Sara ki ben son maçları seyrediyorum Galatasaray'ın.
oynamadığı dönemi söylüyor.
Vallahi en orta sahada en formda oyuncusu Sara.
Sara bir de hep Fenerbahçe derbilerinde iyi oynuyor.
Evet, Sara bakıyorum hakikaten adama haksızlık ediliyor gibi.
Evet.
Sara var bakıyorum takımın en diri adamı.
<coughs> Çok toparladı hocam yani.
Evet. Yani mesela Sara oynamayacak bu sefer. Ya da şimdi iki orta saha oynayacaksın.
O da eksik.
Yunus Akgün'ü oraya çekti. İyi oynuyor göbekte.
Evet.
Kim oynatmayacaksın abi?
Atıyorum İlkay oynamayacak.
İlkay'ı oynatmayacaksın mesela. Ya da anladın mı?
Evet.
Şimdi böyle oyunculara falan eksik denmez. Zaten adam oynayanı var orada.
Hı hı.
Yani Sané, Osimhen, Barış Alper, arkalarında artık adam Yunus'u kullanıyor.
Barış Alper var aynen.
Yani Yunus da bayağı iş yapıyor adam.
Hı hı.
Dolayısıyla arkada Torreira var. Torreira'nın yanında bir kişi oynayacak.
Hı hı.
Bu Sara olursa Lemina eksik diyeceksin. Lemina eksik olsa Torreira eksik diyeceksin. Anladın mı? Yani Yunus Akgün oynamıyor cezalı. O, kim, İlkay Gündoğan gibi büyük bir futbolcu olacak ama Yunus Akgün eksik diyeceksin. Öyle dersen o çok eksik var. Ben ne oynamıyor mu Fenerbahçe'de banko? Oynuyor ama eksik değil.
Diyor.
Değil Fenerbahçe diyor. Nesyri geçen sene 30 gol atmış.
Yok şu an değil.
Fenerbahçe'nin gerçek santraforu Nesyri midir?
Daha fazla maçı vardır şu an Duran'a göre
Tabii kesinlikle.
Ha, evet ama eksik mi?
zaten ama.
Yok.
Geçen derbide o başladı 11.
Evet.
Ha, Nesyri eksik değildir.
İlk yarıda girdikten.
Nene de eksik değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet evet.
Ama kefeye koyduğunda Fenerbahçe eksik, bayağı eksik bir kadrosu var.
Tabii.
O yüzden sen Galatasaray'ı daha mı galibiyet?
Daha önde görüyorum Galatasaray'ı. Fenerbahçe yani Talisca'sı olsa, efendim sağ bekte hazır Semedo oynayabilir, ayrı bir şey.
Ama bak Talisca falan oynayabilir.
Ben görünüşe bakıyorum şu anda.
Oynasa bile ilk maçı olacağı için sakatlıktan sonra tam %100 verimli olmayacak muhtemelen.
Çok sert bir maçla başlar mı bilmiyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani o açıdan Galatasaray'ı bir adım daha önde görüyorum. Keşke mesela Talisca bu aradaki sakatlığı hiç yaşamasaydı.
Eyüp maçı
Semedo bir an önce çok çok geç oldu Semedo'nunki de.
Evet.
Semedo bir ayı geçti.
Semedo iyi olsaydı.
Edson ya da Fred'den biri olsaydı en
Bence
Edson ya da Fred'den en azından dediği gibi biri olsaydı.
azından.
Fred'de de şöyle bir ben
Doğru böyle düşününce.
Abi şimdi bak.
anlamadığım bir şey var. Geçen sezonki Türkiye Kupası çeyrek finalinde maç sonunda kırmızı kart gördü. Kupa olduğu için yani evet biri Türkiye Kupası biri Süper Kupa ama kupa kategorisinde tek sayıldığı için ceza Süper Kupa'da da çekiliyormuş. Yani çok garip kararlar, çok garip bir maçtan sonra gördü hocam.
Nasıl kırmızı kart görmüştü o?
Hakeme bir tepkisi oldu.
Hakeme tepki gösteriyor maçtan sonra.
Hakeme bir tepkisi işte bilmiyorum.
Ne dedi hakem acaba? Yani dünyanın en ağır küfürünü maçtan sonra hakeme etsen vallahi 3 maç vermezler.
Evet. 3 maç çok fazla. 3 maç çok ağır.
Hiçbir büyük takım futbolcusuna etse. Bak özellikle hiçbir büyük takım futbolcusuna diyorum. Hadi bir Anadolu futbolcusuna garibanı yakalarlar. 3 maç 4 maç kaydırırlar. Yani adam Fred hakeme ne demiş olabilir?
De İngilizce. Diyelim ki abi bir şey söyledi.
Ya bir şey söylemesine gerek yok hocam. Bir şey söylemediğini de ceza alıyor Fred zaten.
3 maç olur mu arkadaş? 3 maç.
Çok dengesiz. Kurallar çok dengesiz ya bence de.
3 maç. He?
Yani şey de yönetmelikler de bence çok ağır.
Ha, onun
Yani
Sonra her seferinde böyle ağır bir ceza ile karşılaşınca bir şeylerden uydurmaya çalışıyor.
sebebini de söyleyeyim.
Ya o kadar ağır ceza, hakarete bir maç olsun mesela. Hakarete niye maç, 3 maç ki? Hani fiziksel bir şey yoksa sadece hakaret, hani bir kırmızı kart gördüm, sert hareket, bir de üzerine hakaret ettim.
Ya da iki maç koyarsın yani. Hı hı.
Bir maç kırmızı karttan verirsin ya da iki maç verirsin sert harekete. Bir maçta hakarete verirsin. Burada faul yok, bir şey yok. Hakeme laf etti diye. Yani ben burada uygulamayı demiyorum. Bu kuralların bu kadar, sözel şeylere bu kadar ağır cezalar olmaması lazım.
Evet.
her neyse yani bir şekilde Fred ne şeyse ne hikmetse özellikle böyle büyük maçlarda oynayamıyor.
Hep öyle oluyor maalesef.
Bir şey oluyor.
<laughs>
Ya bir ceza veriliyor, bir ceza görüyor, bir şey oluyor.
Tabii. Bir Kayseri deplasmanı
Bir Kayseri
Kayseri maçında da o zaman da
vardı çok meşhur.
deplasmanında
3 maç ceza almıştı işte.
O zaman bir de hiçbir şey dememişti ya hani şey olarak hani 3 maç cezayı almasını gerektiren.
Evet. Evet.
bir de şöyle bir şey var. Sanki mesela ben yabancı oyuncuların özellikle İngilizce ya da İspanyolca bu dillerde birisinin anasına avradına küfür edeceğine inanmıyorum.
Hı.
Onlarda öyle bir küfür kültürü yok.
Yok.
<laughs> Doğru.
Anladın mı?
Doğru doğru. Biz o daha çok tabii.
Hatta bir insanın anasına sövdüğün an güler İngiliz mesela.
Onu şaka mahiyetinde alıyor.
Ne ala? Evet ya bu ne lan der. Bu benim 70-80 yaşında annemle ne işi olabilir diye adam. Yani mantığı o. O anladın mı? Öyle yani iğrenç bir şey bize ait bir şey ama. Yani ana avrat sövmek bize ait bir şey. Lanet olsun. İğrenç bir şey.
Hı hı.
Ama bize ait bir şey. Yani ben onun için diyorum Fred hakeme ne demiş olabilir ya?
Yo, onların tipik bir kalıbı var.
İngilizce en ufak küfre basit bir küfür. Öyle çok evet.
Şimdi söylemeyeyim. Tipik bir kalıp var ya hepimiz biliyoruz. Şimdi söyleyemem de. Muhtemelen onu küfür olarak adlediyorlar ama o
Tamam da 3 maç olur işte. Ben de 3 maç olur mu o yani Sina?
o laf da aslında baktığımızda Türkçe'ye çevirdiğimizde küfür değil aslında.
Her neyse, her neyse.
Kahretsin demek
Ya işte diyorum ya bu
Ya biz şimdi millet gene bunu altına doluşur bu programın da altına küfürü legalleştiriyorsunuz falan
gibi bir şey. Ha,
ya
filan.
hayır canım.
dalışsınlar ya.
Hayır hayır. Bunu küfürü legalleştiriyorsunuz yazan diye günde 4 saat küfür ediyordur adam sağa sola. <laughs> Adam bir şey isterken bile küfürlü istiyordur.
O zaman buradan şey değişti. O zaman kadro, bu arada ben de senin konuşmandan sonra şey geldi. Ben dedim ya ortada dedim ya biraz maç.
Abi sen şimdi orta saha ikilin çok zayıf kalacak yani.
Aslında biraz daha Galatasaray yani Edson oynamazsa, bu arada ben Edson yetişir diye hep umut ediyorum. Edson oynamadığında Galatasaray favori olur.
Net bir fark çıkıyor.
Evet.
Çünkü orta saha çok önemli.
Hatta Edson yani bu durumda bile birazcık belki ben ortada dedim ama belki Galatasaray biraz önde olabilir. Ama Edson oynamazsa Galatasaray daha favori olur.
Şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın en güçlü olduğu alan orta saha şu anda.
Evet.
Senin en güçsüz olduğun alan orta saha oldu.
Evet.
O bu durumda olur.
O çok dengesiz. Ya o dengesizlik Galatasaray'ı ibreyi bence de döndürüyor.
Evet. Evet döndürüyor. O da ben de orada lafımı <laughs> geri alıp Galatasaray'ı daha favori gördüğümü söyleyeyim.
Ama şunu da söyleyeyim hocam, sana da soracağım onu. Tedesco oldu da mağlup oldu. Futbol bu tabii ki. Ben böyle çok büyük eleştirilecek hani böyle gördük Tedesco'yu da zannetmiyorum olacağını.
Şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur. Sosyal medyada olur.
Ha,
Sosyal medyada olur bence de.
Sosyal medyada olur.
o tamam.
Özellikle sosyal medyada Fenerbahçe taraftarı kadar ilginç insan topluluğu çok az gördüm ben. Anladın mı? Yani Hak verdiğim de oluyor. Çünkü 12-11 yıl, bu 12. yıl.
Evet.
11 yıl şampiyon olmamışsın. İnsanlar çabuk kırılıyor. Her şeyden ulan gene böyle mi olacak?
Hı hı.
Duygusuna kapılabilir. Ama bence kulüp, hoca, önemli olan hoca da bir de burada bu işlerin pek şeyinde değil adam. O güzel.
Hocayı evet.
O beni rahatlatıyor.
O toplara hiç girmiyor aynen.
Yani değil mi? Hani bu işlerden sonra hadi abi hadi asıl biz işimize bakalım. Bu Avrupa Kupası ve Süper Lig şampiyonluğu falan filanı şey yapan bir adam.
Hı hı.
Oyuncularına da bunu geçirebilecek bir adam.
Hı hı.
Çok zaten ben işte her zaman diyorum Fenerbahçe yönetimi, özellikle yönetimi, başkanı, yöneticileri ve hocası şu sosyal medya mümkünse kullanmasın diyeceğim ama kullanıyorlar, bakıyorlardır. Bakıyor, etkilenmeyin, hatta etkilensinler.
Etkilenmesinler yani. Hatta zıttını yapın.
Tersini ya, evet, yani etkilensinler, bakıp etkilensinler,
<laughs>
Güzel konu.
bakıyorlarsa. Hiç bakmasalar iyi de hadi velev ki artık kaçınılmaz bir şey.
Evet.
Sosyal medyayla yaşıyor herkes. Bakıyorsanız da etkilenin kardeşim ama ters yönde etkilenin. Kimi almayın diyorlarsa alın, kimi satın diyorlarsa satmayın. Anladın mı kardeşim? Hakikaten diyorum yani. Yapmayın kardeşim. Vallahi billahi. Futbol aklınız var madem, değil mi? Hocanız var.
Tabii Devin Özek, Tedesco.
Kendinizin de bir takım tecrübelerini ortaya koyun, yapın. Sonunda ipi çekilecek olan sizsiniz kardeşim. Öyle değil mi?
Tabii.
Yönetimin ve hocanın ipi çekilmiyor mu başarısızlıkta? Tamam mı? Bari kendi ipinizi kendiniz çekin. Sosyal medyanın gazına gelip onların hoşnut olacağı hamleleri yapıp kaybedersen ipini zaten onlar senin çekecek. Yani bunu sana yap diyen adam evet yani idam mahkumu bile mesela Allah korusun.
Bari kendi kararınla diyorsun.
Hani ben öyle bir şey olsam idam mahkumu. Ya isterim ki sandalyemi şöyle ben kendim iteyim. Bir tane dangalak davar gelip arkadan tekme atmasın. Anladın mı?